Nerede kaldı bu Sarı?
Arasana şunu, geç kaldı zaten.
Kardeşim.
Sarı buluyorum dedin teknenin yerini.
Buldum.
E neredesin? Bekliyorum, gideceğiz ya birlikte. Sarı kendin gitmiyorsun değil mi? Lan oğlum sen kafayı mı yedin?
Benim yüzümden oldu Şerif. Baban da İbo'nun başına gelenler de hepsi benim yüzümden oldu. Ama korkma. Korkma, artık benim yüzümden kimseye bir şey olmayacak.
Sarı yerini söyle, geliyorum çabuk.
Seni tehlikeye atmayacağım Şerif. Gideceğim oraya, çıkaracağım kardeşimi oradan.
Sarı yeri söyle.
Merak etme Şerif. Merak etme kardeşim. İbo geri gelecek. Yalnız da olsa İbo geri gelecek.
Ecevit nereye gidiyorsun?
Ahu sen burada kal.
Ama...
Ahu burada kal dedim, Ümraniye'ye git.
Zeki. Allah'ım çok şükür. Çok korktum yalnız başıma. Vurdular beni bak.
Biliyorum.
Ama şimdi Şerif'le Sarı gelip beni kurtaracaklar. Şimdi gelirler. Üşüyorum çok. Soğuk burası. Uykum da geliyor.
Geçecek kardeşim.
Sen ağlama, sen niye ağlıyorsun? Geçecek, iyileşeceğim ben, iyiyim. Zeki. İyileşeceğim değil mi? Sen... Sen almaya mı geldin beni? Zeki.
Korkma kardeşim. Ben yanındayım.
Oradan Gülten görünüyor mu?
Görünüyor. Buradan her şey görünüyor kardeşim. Hadi. Kapa gözünü.
Dayan kardeşim. Kurtaracağım seni, dayan.
Ağlama tamam. Ağlama.
Benim suçum. Benim yüzümden attılar İbo'yu buraya. Benim suçum.
Çıkaracaklar tamam oradan. Kalmayacak orada.
Kaç saat oldu? Sabah olacak, çıkarmıyorlar işte.
Ne yapacağız ki? Gelmez elimizden bir şey. Bekleyeceğiz.
Ben gelmedim mi hiç?
Daracık bir yermiş. Çok fena. Tek tek atıyorlar çocukları oraya hep.
Tek mi atıyorlar?
Ha, niye sordun ki? Nereye?
Uyanın be! Uyanın! Uyanın! Hüseyin abi! Hüseyin abi! Uyanın be! Uyanın! Uyanın!
Ne oldu?
Hüseyin abi!
Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun? Ne ol- Lan?
Sait abi! Sait abi! Bana bak Sait abi!
Canına mı susadın lan sen? Ha? Canına mı susadın?
Yapamazsın ki bir şey. Ha? Yapsana sıkıysa. Acımadı ki.
Sarı.
Geç sen. Geç.
Kurtardım.
Geliyorum İbo, Allah aşkına dayan.